Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda XH Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz coinlerin de analizlerini yaparız. XH'de güncel fiyat bol 0 2946 seviyesinde. Bol sıfır özellikle vurguluyorum arkadaşlar. Çünkü kesinlikle bol sıfırlı coinlere sepetlerde yer verilmesi gerekiyor. Çünkü olası yükselişlerde bu sıfırların silinmesi durumunda arkadaşlar gerçekten güzel kazançlar sağlanma potansiyeli var. 2946 güncel fiyatımız bizim. Üst Bollinger bandını deneyemedik henüz arkadaşlar. Günlük bazda bir deneme gelmesi durumunda eğer hacimin büyüklüğü yeterli olur ise 3414 seviyesine kadar bir yükseliş gelme potansiyeli var. Fakat arkadaşlar satış baskısı devam ederse günlükte orta Bollinger bandını deneriz ki orta Bollinger bandının şu an için bulunduğu seviye 2905 seviyesi. Tepki vermezse orta Bollinger bandı altına gelebilecek bir kırılımda 2782 yine hedef seviyemiz bizim destek seviyesi. Bu destek noktasından zaten geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda defalarca kez tutunum sağlayarak tepki aldık. Bu deneme sonrasında da eğer orta Bollinger bandı aşağı yönlü kırılırsa dener, tepki alırsa şayet 3414 hedef haline gelir. Ancak tepki alamaz ve altına bir kırılım yaşanırsa 2550 potansiyel hedef gibi görünüyor. Kısa vadede hala düşüşler mümkün. Ancak maliyetlenme açısından da uygun seviyeler buralar. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Onun dışında 3414 yukarı yönlü harekette ilk hedef diye söyledik. Kırabilirse 3721 potansiyel hedef. Üzerinde bir tutunum sağlanırsa 4508 ki XH'de hacimlenmeler yaşandığı zaman iğneleri şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan maliyetlenen bir arkadaşın kısa vadede 2x'lik bir yükseliş yakalama potansiyeli çok yüksek. Onun dışında XH Coin için destek ve dirençler bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.